Merhaba yine arkadaşlar. Oyun Köşesi kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle GOLEY videosu çekeceğiz.
Son zamanlarda takım pek çok farklı taktik denedi.
Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Bakalım bu maçta bunların yararını görebilecek miyiz?
Ve bir güzel bir oyunla başlıyoruz. Hem bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İlk yarıya kadar çekeceğim. Çünkü ben Bandicam'ı satın alamadığım için çok
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Eto'o!
süre çekemiyorum.
Kaleci!
Ondan yani ilk yarıya kadar çekeceğim.
Top hedefi bulmuyor ama oldukça tehlikeli bir toptu.
Ona göre oynayacağız arkadaşlar.
Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi.
Oh,
Geniş açıdan isabetli bir pas. Tam zamanı.
Uf.
Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Rakip savunma ceza sahası içinde baskı kurmaya çalışıyor.
Korner.
Dikkatli değerlendirmeliyiz. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Hop!
Vur ve gol arkadaşlar.
Gol! Gol geldi. Çok güzel bir gol sevinci.
Golümüzü attık. Gol be.
Rövaşata!
Gol gol gol. Bu komik yanı da var. Komik şeyler çok komik oluyor. Bazen komik şeyler yapıyorlar. O golü tekrardan izleyelim arkadaşlar. Kaleci Furkan ve ben aldım. Çok iyi.
Santra vuruşuyla maç tekrar başlıyor. Top rakip takımda. Cristiano Ronaldo. Sneijder. Ah! Kaleci gole engel olmak için gözünü bir saniye olsun toptan ayırmıyor.
O da güzel vurdu arkadaşlar.
Harika bir takım çalışması. Muhteşem.
Falcao. Ronaldo vurdu.
Ronaldo! Top kalecinin ellerinde kaldı.
Olmadı.
Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Suarez. Suarez aldı.
Son şansımızmış gibi bu gol şansını değerlendirmeliyiz.
Ve Suarez'den kaptılar topu arkadaşlar.
Ramos.
Şu an 1-0 yeniyoruz.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek. Ramos.
Ronaldo.
Bir stat. Eto'o.
Hayır.
Eto'o! Kritik bir hata ama geçti. Top bizde. Doğru noktaya yapılan bir kale vuruşuyla etkili bir atak şansı yakalayabiliriz.
Evet, gol yemedik arkadaşlar. Bravo. Tutuyor.
Falcao!
Falcao.
Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor.
Yine korner arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Futbolcular ceza sahası içinde çok hareketli. Onları hadi bakalım. Cesurca bir hareket.
Uf, çok iyi vurdu.
Güzel denemeydi. Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı.
Spiker de çok iyi arkadaşlar. Bazı oyunlarda yama PES oyununda yama vurmuşsun yanında kendi özelliği var.
Futbolda taktiklerin doğru kullanımı tüm maçı şekillendirebiliyor. Sneijder. Hiç fena bir hareket değildi. Hop! Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Snyder.
Sneijder. Suarez koş.
Ceza sahasında çalım yapıyoruz.
Ah be.
Ah! Kaleci kurtardı.
Ben söyleyeyim, Suarez'in aşıttırması var.
Biraz daha çabuk davranmalıydık. Evet. Gol şansı vermedik.
Uy. Ama benim Suarez daha 4 level olduğu için çok
Falcao. Doğru müdahaleden sonra hücum şansı.
çok şey uzaktan atamıyor.
Eto'o. Eto'o! Topu antrenmandaymış gibi rahat bir şekilde yakaladı. Karşı takımın morali bu pozisyon sonrası iyice bozuldu. Tek bir hata. Gol. Iniesta.
Hayır, vur.
Eto'o! Hayır.
Hayır.
Of!
Helal, bravo.
Böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz. Iniesta. Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar.
Felipe. El Primo.
Falcao!
Falcao. Ay, çok kaçırdı.
Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Falcao. Düz bir şekilde koşmak yerine... Hop! Eto'o! Eto'o!
Eto'o vurdu.
Tek kelimeyle harika.
Bravo vurdu.
Gol kadar kıymetli bir kurtarış. Eto'o!
Uy.
Eto'o! Kalecimiz formunda. Kalesini gole kapattı.
Maç bitiyor arkadaşlar. Ve maç bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
İlk yarı sona eriyor.
Sizden özür dilerim satın almadığım için. Ve görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.